Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Bugün kırk günlük su orucunun otuz üçüncü günü gayet güzel geçiyor. Dün akşam itibariyle tartıldım. altmış dört dokuz yüz oldum. altmış beşin altına indim arkadaşlar. Arkadaşlar dün yaptığımız videoda bugün visal orucuyla alakalı bir video yapacağımızı söylemiştik. Bizim tuttuğumuz oruçlar, su oruçları, açlıklar visal orucuyla bir alakası var mı? Eğer varsa biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin visal orucunu yasakladığı halde Peygamber Efendimizin dediğine ters bir şey mi yapıyoruz? Bununla alakalı bir video yapacağız arkadaşlar. bir. Visal orucu nedir arkadaşlar? İki veya daha fazla günde iftarını açmadan peş peşe oruç tutmaktır. Arkadaşlar bir gün orucu biliyorsunuz. Akşam ezanına girdiği zaman orucunuzu açarsınız. O bir gün biter. Ama iki gün olduğu zaman ne oluyor o zaman? İftar diye bir şey yok. Açmıyorsunuz orucunuzu, devam ediyorsunuz. Sanki akşam ezanı okunmamış da o gün es geçip diğer günün akşam ezanına kadar normal günmüş gibi devam ediyorsunuz. Buna visal orucu diyorlar. Bu iki gün olur, üç gün olur, dört gün olur. Kaç günlük tutuyorsanız visal orucu o kadar süre zarfında akşam ezanlarında siz o ezanı duymuyormuş gibi hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Yani iftar etmiyorsunuz, orucunuzu bozmuyorsunuz. Peki bizim yaptığımız, ben mesela kırk gün yapıyorum, daha önce on dokuz günlük yaptım gibi bizim tuttuğumuz oruçlar visal midir diye düşündüğünüz zaman arkadaşlar biz normal gündüz oruç tutarız. Akşam ezanı girdiği zaman Aidin Salih Hanım da bunu tembihler. Birkaç yudum, bir yudum da olsa su için. Çünkü iftar edin ama yemek yemeyin. Anlatabiliyor muyum? Bizim su orucundan kastımız, biz akşam ezanı vakti, iftar vakti girdiği zaman biz suyumuzu içeriz. Biz uzun vadeli iftarsız oruç yapmayız arkadaşlar. Biz visal orucu tutmuyoruz. Visal orucuyla su orucunun arasındaki devasa fark budur arkadaşlar. Kimse kafasını karıştırmasın. Visal oruç Peygamber Efendimiz yasaklamış. Ama yasaklamışının da şeyi var. Yani onu da hadisi şeriflerde anlatacağız. E, yasakladığı halde bizim tuttuğumuz oruç visal oruç değildir. Bizim tuttuğumuz oruç su orucudur. Biz iftar yaparız. İftarı suyla yaparız. Bir yudum olsun, iki yudum olsun veya canımız suyu fazla istemişse, vücudumuz susamışsa gerektiği kadar suyumuzu içeriz ve ertesi güne tekrar oruçlu olmak kaydıyla kaç güne niyetlenmişsek o kadar sürede biz orucumuzu tamamlarız. Visal orucuyla su orucunun arasındaki fark çok büyüktür.
Biz Peygamber Efendimizin yasaklamış olduğu visal orucu tutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar visal orucu fıkhında diyelim üç farklı görüş var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem visal orucunu yasaklamıştır diyorlar ama e, neden üç yol? Mesela bir şey yasaklanmışsa tek yoldur. Mesela içki haramdır. Bitti. Başka bir yol olabilir mi? Olamaz. O yol haram. Şimdi peki bu alimler neden bu konuda üç farklı görüşe e, kapılmışlar? Çünkü Peygamber Efendimizin sahabi ile beraber bazı uygulamaları var ve bu uygulamalar alimler tarafından kendilerince yorumlanmış. Üç farklı görüşte e, birleşmişler arkadaşlar. Birincisi gücü yetene caizdir denmiş arkadaşlar. E, bu görüş seleften Abdullah bin Zübeyir, başkalarından ve başka sahabilerden rivayet edilmiştir. Şimdi biz visal orucunu açık açıklama kısacana geçeceğim. Çünkü bizim tuttuğumuz visal orucu değildir arkadaşlar. Ama madem visal orucuna girdik, kısadan şey yapalım arkadaşlar. Visal orucu bir, birinci görüş gücü yetene caizdir. Bu görüş Abdullah bin Zübeyir ve diğer sahabe efendilerimizden gelmiştir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem visal orucunu yasaklamış ve ben sizin durumunuzda değilim buyurmuştur. Visal orucu tutan sahabiler vazgeçmemekte ısrar edince Hazreti Peygamber Efendimiz onlarla beraber bir gün sonra bir gün daha visal orucu tutmuştur. Şimdi arkadaşlar Peygamber Efendimiz bir şey diyecek ve sahabi efendilerimiz bunun tersine inat edecekler. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Alimlerin görüşlerinde kriter aldıkları kriter budur. Çünkü Peygamber Efendimizin ayağına bir diken batmasını mı istersin yoksa karşılığında seni öldürmelerini mi istersin? Peygamber Efendimizin ayağına bir diken batmasın da ben canımı vereyim diyecek kadar e, Peygamber Efendimiz'i o kadar çok seven sahabiler Peygamber Efendimizin dediğine ters bir şey yapacaklar. Bu imkansız, bu imkansız, bu imkansız bir şey arkadaşlar. Peygamber Efendimiz visal orucunu sahabilerine yasaklarken sahabiler, sahabe efendilerimiz buna tutmaya devam ediyorsa buradan işte alimler bir hüküm çıkartıyor. Ne? Bir, gücü yetene caizdir arkadaşlar. İkinci grupta e, visal orucu caiz değildir diyor. E, buradaki visal orucu hiç kimseye caiz görmüyorlar. Bu da bu hükmü de genele yaymışlar arkadaşlar. Bir üçüncü görüşte ve yazılarına göre diyor ki en doğru görüş budur diyor. Bir seher vaktinden diğer seher vaktine kadar visal orucu tutmak caizdir. Yani siz gündüz oruç tutuyorsunuz, akşam ezanıyla beraber iftarı yapmıyorsunuz ya, hani açmıyorsunuz. Sahura kadar tehir etmeniz bir günlük e, visal orucudur diyor. Bunu yapabilirsiniz diyor. Ve bu aslında gecikmiş bir akşam yemeği gibidir. Ve günde normalde bir öğün yemek de bize tavsiye edildiği için bu hem sünnete uygun hem de alimlerin ortak görüşüdür diyor arkadaşlar. Visal orucunu açıklayalım. Visal orucu iftar etmeden, velev ki bir yudum su içmeden ikinci güne geçmektir. Biz Aidin Salih Hanım'ın kitabında da defalarca birçok yerde geçiyor. Bir yudum da olsa suyunuzu için. Yani biz bir kere bu visal orucundan ayrılıyoruz. Ayrılmamızın en temel şeyi, kriteri zaten o. Biz orucu bir dahaki oruca yapıştırmıyoruz. Biz eklemiyoruz oruçları. Biz her orucun, her günün orucunun arasına bir yudum dahi olsa su içiyoruz. Yemeğimiz yok sadece. Yemekle açmıyoruz ama suyla da olsa iftarımızı açıyoruz. Biz visal orucu tutmuyoruz arkadaşlar. Kafanızda öyle bir yanlışlık olmasın. Hazreti Ebu Hureyre'den, Ebu Hureyre'yi bilirsiniz inşallah. Nakledilen rivayette Peygamber Efendimiz visal orucunu yasaklamıştır. Ey Allah'ın Resulü, sen visal orucunu tutuyorsun, bize niye yasaklıyorsun diye soran sahabilere, hanginiz benim gibidir? Ben akşamladığımda Rabbim beni yedirir, bana içirir. Niye yasaklıyorsun dendiği zaman ben manen yediriliyorum Allah tarafından, içiriliyorum. Sizin o kadar belki gücünüz olmayabilir, siz yapamayabilirsiniz. Sizden yasaklarken, yani haram değil, yasaklarken bu sebepten dolayı yasakladığını söylüyor. Peki başka bir hadisi şerifte de hastaların Allah katında manen yedirildiği, içirildiği ve doyurulduğu alakalı bir hadis-i şerifte daha önceki videolarda bahsetmiştim. E, hastaların antrenör desteği ile alakalı başlık vardı hatırladığım kadarıyla. O videonun içinde olması lazım. Arkadaşlar hastalara Allah Teala manen güç verir. Bir manen yedirir, içirir, güç verir. Bir ikincisi de ona sabır gücü verir demiştim arkadaşlar. Şimdi Allah'ın Resulü ne diyor? Ben manen yediriliyorum, içiriliyorum. Ben visal orucu tutabiliyorum. Peki burada ne olmuş oluyor? Hastaların da uzun vadeli oruç tutmaları gerektiği e, buradan da anlamış oluyoruz arkadaşlar. Hanbeli alimleri, Şafii alimleri, Hanefi mezhebi, bunların hepsinde visal orucu tahrimen mekruhtur. Haram hiçbirinde yazmıyor arkadaşlar. Mekruh. Kötü sayılmış. Çünkü niye? Peygamber Efendimiz tutmayın diyorsa tutmamak daha eftaldir. Anlatabiliyor muyum? Takrimen mekruhtur diyorlar. Ama ve lakin dediğim gibi biz zaten visal orucu tutmuyoruz. Biz su orucu tutuyoruz. Su orucunu anlayın. İftar vakti geldi mi bir yudum dahi olsa su içeriz. Biz visal orucundan ayrılırız arkadaşlar. Bir e, bu konuda insanların faydasına olabilecek bir konuda şunlardır arkadaşlar. Devam ediyoruz. İnsanların azalarına eziyet etmesi. Çünkü yorumda öyle söylüyor. Helal olan şeylerden niye insanlar kendini haram kılıyor? Çünkü oruç vaktinde helal olan şeyler insana haram oluyor. Oruçlu olduğun vakitte.
Eziyet vermek demek neymiş arkadaşlar? Hani siz yemekleri, helal olan şeyleri kendinizden yasaklıyorsunuz. Siz azalarınızı eziyet ediyorsunuz diyenler, bakın alimler bu lafı nasıl anlamış? Lüzumsuz yere gözünü, kulağını, dilini, elini, ayağını, dini ve dünyevi hiçbir zorunluluk olmadığı halde anormal bir şekilde ağır işlerde kullanmak demektir. Buna bakarsan inşaat işçisi yaptığı iş ağırdır ve o zaman kendini eziyet ediyordur. O iş o zaman ona yasaklanması lazımdır denebilir mi? Öyle denmemesi lazım. İşte insanlar yanlış anlıyor bazı şeyleri. Buna bir misal verecek olursak şunu söyleyebiliriz. Meşru dairede gerektiği kadar bazı sıkıntılara girmekte bir zarar yoktur. Bak açıklamasını yapmış. Hadislerde yasaklanan dinin ruhuna aykırı bir şekilde, dinin ruhuna aykırı bir şekilde eziyetten bahsediyoruz. Hiçbir ihtiyaç olmadığı halde bedenine eziyet vermektir. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayeti kerime mealindeki ayette insanların kendisine zarar vermesi yasaklanmıştır. Peki biz kendimize zarar mı veriyoruz? Su orucu veya açlık veya meyve suyu diyeti veya tek çeşit yemek yerken biz kendimize zarar mı veriyoruz? Arkadaşlar vermiyoruz. Bunu açıklıyoruz. Kanalımızdaki tüm videolar zaten bunu anlatıyor. Bununla beraber Allah yolunda ölmek büyük bir mertebedir. Bir şehadet mertebesidir. İslam'da aşırılıklardan yasak, aşırılıklar yasaklanmıştır. Hoş görülmemiştir. Ancak aşırılıklardan kurtulma adına yapılan bazı zorluklar görünürde aşırı gibi görünse de gerçekte normaldir. Arkadaşlar şimdi biz kırk günlük yemek yemiyoruz. Aşırılık gibi gelebilir. O zaman bu İslamiyet'e göre yasaklanmış mıdır? Hayır arkadaşlar. yüz otuz yüz kırk kiloluk bir bayandan söz edelim. Şimdi ben dört senedir oruç tuttuğum için doksan kilolardan şu an altmış beşe indim. Ama herkes benim gibi değil. Siz şimdi yüz otuz kilo bir bayansınız veya yüz otuz kilo bir erkeksiniz. Sizin zaten vücudunuza eziyet yapıyorsunuz. Siz kendi ayaklarınıza, kendi organlarınıza, kendi bedeninizi şişirmişsiniz. Siz kendiniz kendinize eziyet yapıyorsunuz. Yemek yemeyerek eziyet yapmıyorsunuz. Siz yemek yemeyerek su oruçlarıyla veya açlıklarla üstünüzdeki o kilo eziyeti, vücudunuzun normalde olması gerekenin daha fazla iki katı üstünüzdeki yükü, eziyeti, o bir eziyettir. Kendinize eziyet yapıyorsunuz. O eziyeti vücudunuzdan alıp atmak için bir miktar, bir belli bir süre kadar biraz dişinizi sıkmaktır arkadaşlar. Bu bir eziyet değildir. Şöyle söyleyeyim, bir hapishanedir. Hapishanedesiniz, sizi eziyet ediyorlar. Bu eziyetten kaçabilmek için bir tünel kazıyorsunuz. O tünel kazmak size eziyet gelmez arkadaşlar. Çünkü kaçmak için bir zahmet çekiyorsunuz. Tamam, zahmettir ama eziyet değildir. Çünkü rahmete kaçmak için, Kendiniz ellerinizle veya kazma küreklerle bir tünel açıyorsunuz. Ona benzer arkadaşlar. Biz kırk günlük boyunca veya bazıları yirmi bir gün, bazısı on günlük boyunca tuttuğu şey vücuduna, nefsine eziyet değildir. Aslında siz nefsinize eziyet vermişsiniz, ilaçlar kullanmışsınız, vücudunuz hastalanmış, yemek yiyerek, e, çünkü o ilaçlar sizi iştahınızı arttırıyor. Yemek yiyerek iştahınız artmış, kilo almışsınız. Normalde elli beş kilo olmanız, altmış kilo olmanız lazımken yüz otuz kilo olmuşsunuz. Zaten vücudunuza siz e, zindana sokmuşsunuz, eziyet etmişsiniz, üstüne yük koymuşsunuz. yirmi dört saat boyunca yatarken dahi eziyet halindesiniz. Siz bu eziyetten kurtulmak için kısa vadede on gün, yirmi gün artık ne kadar niyetleniyorsanız o süre zarfında siz zaten bulunduğunuz eziyetten kurtulmanın çalışmasını yapıyorsunuz. Bu size eziyet değildir. Bu açıdan bakıldığında nefsi emmarenin günaha sokan aşırı arzu ve isteklerine gem vurmak için görünürde aşırılık gibi görünen bizim tuttuğumuz oruçlar bazı riyazetler ve ger- e, gerçekte hadislerde ifade edilen yasaklara dahil değildir. E, nefsinize niye zulmediyorsunuz? Nefsinize zulmetmek, nefsinin helal olan isteklerine boyun eğmek, bunları yapın. Niye yapmamazlıktan geliyorsunuz? Lara dahil değildir diyor. Gözleriniz, kulaklarınız ve diğer azalarınız sizin üzerinizde hakları vardır. Doğru. Nefislerinizi eziyet etmeyin. Peki yiyerek zulüm etmiş olmuyor muyuz arkadaşlar? Yiyelim içelim güzel de yediğimiz içtiklerimiz G D olur, olursa, şehir şebekelerine lağımlar karışıp içtiğimiz zaman hasta oluyorsak, havadan devamlı spreyleme yapan uçaklardan sebep nano parçacıkları o solunum yoluyla akciğerlerimize nüfuz edip bizi hasta ediyorsa, patates, domates, soğan, ekmek ve tarımdan mahsul olan bütün yiyeceklerimizin içerisinde genetiği bozulmuş G D O dediğimiz bizi zehirleyen, bizi kanser eden mekanizmalar, organizmalar bizim vücudumuza giriyorsa biz kendimizi savunmak için uzun vadeli su orucu, açlık ve meyve suyu diyeti yaparız. Biz bunları yaparken visal orucu başlığı altına girmeyiz. Biz visal orucu yapmıyoruz. Peygamber Efendimizin yasağıyla bizim hiçbir alakamız yoktur. Hatta ve hatta nefsinize zulmetmeyin diyor ya, işte biz bize zulmediyorlar. Yediğimiz içtiğimizle, suyumuzla, havamızla, arkadaşlar ilaçlarla bize zulmediyorlar. İşte biz o zulümden, hapishaneden, zulüm hapishanesinden su oruçlarıyla, açlıklarla, meyve suyu diyetlerinden kaçmanın yoludur arkadaşlar. Siz kendinize eziyet etmiyorsunuz. Asıl siz eziyetten kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, hani yemekten bahsedelim. Kendimize eziyet etmeyelim, domates yiyelim. Kendimize eziyet etmeyelim. İşte Fasulye yiyelim, biber yiyelim, değil mi? Şimdi oruçlu insan o domatesi ısırdığı zaman bir tat alırken, çünkü niye? Hasta, bütün gözenekleri dolmuş. Havada domatesin kokusunu alamıyor. Ekmeğin kokusunu alamıyor. Ama ne zaman ki bir açlık yapıyor, vücudundaki tüm bütün hastalıklı hücreler vücuttan atılıyor. Bütün reseptör dediğimiz alıcılar, tarayıcılar, dillerimizde, dudaklarımızda, diş etlerimizde, her tarafımızda, burnumuzun içinde koku reseptörleri var. Bir domatesin kokusu, bir biberin kokusu var ama hasta olan insanlar bunu almıyor. Atıyor sadece karnındaki o guruldamayı dindirebilmek amaçlı. Nefsi artık azmış, onu durdurmak amaçlı devamlı yemek yiyor, devamlı yemek yiyor ama yediği yemekten lezzet alamıyor. Alıyorsa da bir alıyor ama ne zaman ki uzun vadeli oruçlar tutuyor ve bütün reseptörler, bütün vücut tertemiz olur, sıhhate ulaşıyor. O zaman işte o bir domatesden bir tat ve bir enerji alırken ona katlıyor, yirmiye katlıyor arkadaşlar. Bu mudur vücuda eziyet? Asıl bu değil midir vücuda ikram? Asıl bu hediye değil midir? Asıl bu ödül değil midir arkadaşlar? Ben yanlışsam eğer arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar Aidin Salih Hanım'ın açlıkla alakalı kitabında ne anlatmıştı? Ee, peygamberlerin oruçlarından, Allah dostlarının oruçlarından bahsetmişti değil mi? Bazı Allah dostları kırk günde bir öğün yemek yer diyordu. Ama iftar, onlar da iftar ediyor. Akşamları su içiyor ama yemek yemiyor. Yemeği kırk günde bir yiyor. Bu da visal orucu değil. Peygamber efendilerin mesela İsa Aleyhisselam altmış günde bir yemek yerdi. Onlar peygamber, onların hükümleri farklı farklı olabilir. Bir ikincisi de biz bu oruçları, su oruçlarını neden tutmamız lazım arkadaşlar? Yediğimiz içtiğimiz her şeyin içinde katkılar var. Normal beslenirken bile vücudumuz yavaş yavaş o G D O'ları vücutta bir yerde depo ediyor. Onların atım mekanizması yok. Ancak oruç tutarak vücut aç kaldığı zaman içerideki depoları boşaltmaya geçiyor. Bunun başka yolu yok arkadaşlar. Mecburuz su oruçlarına, açlığa veya meyve suyu diyeti yapmaya mecburuz. Çünkü biz ilaç kullanıyoruz. Çünkü biz yediğimiz şeylerde hep G D O yiyoruz, içiyoruz. Havadan ister istemez nano parça, partikülleri solunum yoluyla yutuyoruz arkadaşlar. İğneler, aşılar oluyoruz. Onların içerisinde birçok kimyasal şeyler var. Mesela domuz gribini lütfen bir araştırın. Domuz gribinin içinde maymun geni, domuz geni, insan menisi. Arkadaşlar ben onu ilk araştırdığım zaman şok olmuştum. İnsan menisinden dahi bir parça parça alıp ondan harmanlayıp e, domuz gribi aşısı yapmışlar arkadaşlar. İnsanın menisi demek ne demek ya? Çok ağır bir şey. Araştır. Aşılarla alakalı e, nice araştırmalar var. Yani biz bunları vücudumuza aldığımız zaman bunları vücudumuzdan atabilmek amaçlı su oruçlarına mecburuz arkadaşlar. Bir yorum olarak da yazılmış. O yorum da çok hoşuma gitti. Bakış açısı olarak da e, Visal orucu tutulmasıyla alakalı bir yorum yazılmıştı. Onun altına bir cevap mahiyetinde yazılmış. Nefis hoşuna gitmiyor tabii ki. Kıvranıyor. Bunlar sünnete aykırı değil mi? Hazreti Peygamber açlık orucu yapmış mı? Vesaire vesaire. Hazreti Peygamber hayatında tıka basa doymuş mu? Her gün yemek bulmuş da yemiş mi? Ne kadar yemiş? Mesela bir tas süt onun sallallahu aleyhi ve sellem'in bir günlük öğünüydü. Ve her günü bir öğünle geçirirdi çoğunlukla. Yani tek çeşit yerdi ve tek öğün yerdi. Hazreti Peygamber ve Müslümanların tamamı Mekke'de ablukaya alındıklarında bir rivayete göre bir yıl, başka bir rivayete göre üç yıl ciddi açlıklar yaşadılar. Bunları siyer kitaplarında ve Hayat-ı Sahabilerde bulabilirsiniz. Hazreti İsa'ya gökten sofra indire, indiren Hazreti Allah Musa'yı ve kavmini bıldırcın etiyle ve kudret helvasıyla besleyen alemlerin Rabbi Hazreti Peygamberi ve ashabını üç sene neden aç bıraktı? Onları tamamen temizlemiş ve İslam'a, imana hazır hale getirmiş olabilir mi? Bence deneyin bir açlığın tadına bir bakın. Düşünceleriniz eminim tamamen değişecek. Açlığın bir lütuf olduğunu anlayacaksınız. Kendinize merhamet etmenin en güzel, en kolay yolu. Allah nasip etsin. Çok güzel bir yorum yazmış. Hakikaten. Çünkü sahabe efendilerimiz yeni Müslüman olduğu zaman, İslam dini yeni geldiği zaman, peygamberlerin ilk yıllarında biliyorsunuz eziyet zamanları oldu. Onlara neredeyse yemek zaten bulamıyorlar. Ne, bazen de içecek su dahi vermiyorlardı arkadaşlar. Ee, seneler öyle geçti. İçecek su bulamadılar, yiyecek yemek bulamadılar. Ve sahabe efendilerimiz yeni İslam'a girmişler. Ama ve lakin vücutlarında cahiliye zamanından Hubel, Lat, Menat, Uzza gibi putlar adına kesilen etlerden yemişler. Vücutlarında o etlerin kalıntıları var. Anlatabiliyor muyum? Bazı yemekleri bereketlensin diye putların önüne koyarlardı ve ertesi gün alırlardı, onları yerlerdi. Şimdi o tarz cahiliye ortamında olan insanlar Müslümanlık dairesine, İslam dairesine girdiler ve vücutlarında Allah Teala'nın hoşlanmadığı putlara sunulan yemeklerle büyümüş bir bünye var içimizde. O bünye pislik dediğimiz, çünkü Allah Teala kendi adı anılmamış olan yemeklerden beslenen bir vücudu, işte çile yılları dediğimiz bu yıllarda vücudundaki o kalıntıların tamamını temizleyerek İslam'ı yaşamalarında vücut olarak da te- temizlemiş oldu. Onları manen Peygamber Efendimizin terbiyesinden manen hem e, sağlıklarına kavuşturdu hem de bedenlerini sağlığa kavuşturdu arkadaşlar. Çok güzel bir yorum, yorum yapan kardeşimiz için teşekkür ediyorum. Şimdi bir de arkadaşlar niyet meselesi. Hani şimdi oruçlarda sırf Allah'ın rızasından bahsediyoruz. İbadet, Ramazan orucu ibadeti sırf Allah rızası için yapılır. Burası kesin. İbadetlerinin tamamı Allah rızası için yapılır.
Peki sahabe efendilerimiz uzun vadeli oruçlarda nasıl niyetleniyorlardı? Sahabe efendilerimiz e, sağlığa, Allah rızası için sağlığa ulaşmaya, Allah rızası için bedenin şifaya ulaşmaya, Allah rızası için manevi tarafını mertebe atlatmaya diyerekten niyetlenirlerdi arkadaşlar. Bizim de niyetlerimiz başından beri o şekilde söylüyoruz. Allah rızası için şifaya ulaşmaya. Anlatabiliyor muyum? Allah rızası çatısı altında altına birkaç daha niyet koyabilirsiniz. Ama Allah rızası için ibadet sadece Allah rızası için olur. Biz buradaki niyetimiz ne? Sahabe efendilerimiz niyetine de uyuşuyor. Ya Rabbi, ben bu oruca sağlığa ulaşmak için ama senin rızana da ulaşmak için, senin rızana ulaşarak sağlığa ulaşmak istiyorum diye niyetleniyorlar arkadaşlar. Allah rızası için sağlığa ulaşmaya, Allah rızası için içimdeki hastalıklardan kurtulmaya, Allah rızası için falanca sıkıntımın giderilmesi için oruç tutmaya diyerekten niyetlenirsiniz arkadaşlar. Bir başka konuda arkadaşlar oruç ayeti. Şimdi doktora gittiğiniz zaman doktor size bakar, teşhis koyduktan sonra size alır kalemi, bir şeyler yazar değil mi? Reçete yazıyor. Yazıyor. Ayeti kerimeye bakıyoruz, oruç ayetine. Ey inananlar, sizden öncekilere yazıldığı gibi oruç size de yazıldı. Umulur ki sakınırsınız. Ayeti görüyor musunuz? Allah Teala size orucu yazdı. Peki doktor size bir şey yazdığı zaman onu ya, ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz, hayatınıza tatbik etmeye çalışıyorsunuz değil mi? Ama Allah Teala diyor ki sizden öncekilere de ben orucu yazdım. Size de yazdım. Neden Allah'ı dinlemiyorsunuz? Kısa vadeli oruçları da tutacağız. Uzun vadeli de oruçları tutacağız. Ama en önemlisi farz olan oruç Ramazan ayı orucudur. Ben oruç tutamıyorum diyen ablalara, abilere ulaşalım. Bir otuz altı saatlik meyve suyu diyetiyle başlayacak dünyanın en kolay diyeti diyerekten başlık açmıştık arkadaşlar. Bunları insanlara ulaştırın. En önemlisi bizim farz olan Ramazan orucunu tutabilecek sıhhate ulaşmak. Daha sonra da zaten bütün vücudumuzdaki tüm hastalıkları elimizin tersiyle atacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet.